Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de, amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli dostlarım, ilim nasıl elde edilir? Endülüslü alim, El-İmam Eş-Şatibi, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, El-Muvafakat adlı eserinde ilim edinmenin iki yolunu zikreder. Birinci yol ise direkt alimlerden ilim edinmek. Alimin önünde diz çöküyorsunuz. Alime sorunuzu soruyorsunuz. Anlamadığınız yerleri açıklıyor, soruyorsunuz, sunuyorsunuz. Alim de size konuyu açıklıyor, size kapalı olan konuyu açıklıyor, sorunuza cevap veriyor. Der ki en sağlıklı, en sıhhatli yol budur. İkinci yol ise alimlerin eserlerini okumak. Lakin İmam-ı Şatibi, Allah'ın rahmeti üzerine olsun, alimlerin eserlerinden istifade etmek için bir şart koyuyor. O da diyor ki, o da şöyle, alimlerin istilahlarını bilme şartı. Yani alimlerin kitaplarından istifade etmek istiyorsun, lakin alimlerin örfünü, dilini, onların bazı kavramlardan ne kastettiklerini bilmeniz gerekir. Aksi takdirde kitabı anlamakta güçlük çekersiniz veya anladım zannedersiniz. Günümüzde olduğu gibi birçok gencin alimlerin örflerini, alimlerin dillerini, alimlerin istilahlarını bilmeden ilim ehlinin eserlerine dalıyorlar ve bakıyorsunuz ki alimlerin asla kastetmedikleri görüşler ediniyorlar. Öyleyse biz diyoruz ki değerli dostlar, ilim edinmenin yolu ikidir. Bir, alimden direkt olarak ilim alınır. En sağlıklı yol budur. Alim yoksa bulunduğunuz ortamda alimlerin eserlerinden istifade ederek, lakin alimlerin istilahlarını bilme şartı ile. Alimlerin istilahını öğrenmek için de muhakkak ki az da olsa bir müddet ilim sahibi, ehliyet sahibi insanların ilim meclislerinde bulunmuş olmanız gerekir. Çünkü ilim arkadaşlar, ilim alimlerdedir. Ya alimin kendisinde ya da yazdığı eserlerdedir. Gazetelerde, takvim yapraklarında, televizyonlarda özellikle günümüzde arkadaşlar ilim değil film vardır. Bakınız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Buhari Müslim'de geçen hadis-i şerifte şöyle buyururlar.
İnna Allaha la yakbidul ilme intiza'an yentezi'uhu minel ibadi. Allah ilmi kullarından çekip sökerek almaz. Bir gün bakıyorsunuz birden kitaplar kaybolmuş. Hayır. Kitaplarla alakası yok. Diyor ki aleyhissalatü vesselam وَلَكِنْ يَقْبِدُ الْعِلْمَ بِقَبْدِ الْعُلَمَاء. Lakin Allah ilmi alimleri öldürerek alır. Alimleri öldürerek. Demek ki ilim alimlerle bitişik. Alimlerin varlığı ilmin varlığı demektir. Alimlerin yokluğu ilmin yokluğu demektir. Hatta izâ lem yubki alimen. Ta ki hiçbir alim bırakmaz. İttehâzan nâsu ru'ûsen cuhâlâ. Hiçbir alim kalmıyor artık ve insanlar cahilleri önder ediniyorlar. Fesu'ilu feeftev bi gayri ilm. Onlara soru sorarlar. Onlar da ilimsiz, çünkü ilim alimlerdeydi, İlimsiz fetva verirler. Fadallu ve adallu. Kendileri sapıtır ve insanları da saptırırlar. Öyleyse değerli dostlar, ilim alimlerdedir. Ya alimin kendisinde ya da eserinde. Lakin eserinden istifade etmek istiyorsak muhakkak ki alimlerin istilahlarını bileceğiz. Beni sabırla dinlediğiniz için Allahu Azze ve Celle sizlerden razı olsun.